Aslında burada e, bir bilim dalı sadece karaciğer sirozu ya da siroz başlıklı bir kitap yazdım. O bin sayfa. Yani bunu ülkeye kazandırdık.
Hı hı.
Siroz diye tanı girerlerse Google'a e, dinleyiciler, dinleyiciler e, orada siroz kelimesinin bin sayfalık bir eser olduğunu görürler.
Hı hı.
O yüzden gerçekten çok geniş konular ama e, e, poliklinik e, pratiklerinde en sık karşılaştığımız tablolar gastroözofajiyal reflü hastalığı. Bu ağız acısı gelmesiyle karakterize, mide yanmasının egemen olduğu bir tablo.
Hı hı.
Çok sık karşılaşıyorum. Klinik önemi günlük yaşam konforunu bozucu olması. Bu önemli. Peki daha önemli bir şey var mı? Evet, peptik ülser hastalığı, mide ülserleri. Mide ülserini kısaca tanımlayalım. Midenin iç yüzünde ya da midenin hemen çıkışındaki ince bağırsak segmentinde e, salgılara, sekresyonlara, aside nafiz, açık doku bütünlüğü bozukluğudur, yaradır midede ülser.
Hı hı.
Bunun iki tane en büyük sebebi var.
Hı hı.
Birincisi Helicobacter pylori, ikincisi kullandığımız ağrı kesici ilaçlar. Buradan çok küçük bir mesaj. Helicobacter pylori'yi e, kanser sebebi ve öcü olarak görmek yerine size bu konularda herhangi bir bilgi verildiğinde lütfen gastroenterologlara bu konuyu danışın. Ondan çekinmeyin çünkü e, mesela e, yakın bir tarihte yapılan bir çalışmada Türkiye'deki Helicobacter pylori çok moda bir bakteri olduğu için ifade etmek istiyorum. Toplumdaki şikayeti olmayan sıklığı yüzde seksen dört. Bu çok büyük bir rakam. Yani bu kadar sık gördüğümüz bir bakteriyi hemen bir günah keçisi yok etmemiz gereken, ben bunu bazı sosyal medya ortamlarında görüyorum.
Evet. Hı hı.
Bunu böyle kanser etkeni görüp bazı özel kürlerle tedavi etmeye çalışanlar var. Lütfen işi, soruyu, tedaviyi gereği e, işte peptik ülser zemini ve diğer konularda gastroenteroloğa danışın. Çok rahatlarsınız.
Hı hı.
Öbür şekilde kafanız karışır. Ağrı kesici kullanmayın. Ülser denince aklınıza en çok gelmesi gereken bilgi bu. Başım ağrıyor, migrenim var, kolum kırıldı. Lütfen ağrı kesicilerden uzak durun ya da bilinçli kullanın. Bunu da yine gastroenterologlara danışın. Çok değinmek istediğim bir konu var. Hani kanlı ishalle giden iltihabi bağırsak hastalıkları çok sık görüyorum ama çok detay bir konu.
Hı hı.
Çok kıymetli bir konu daha var. Vurgu yapmam gereken kolon kanserleri. Kolon kanser, kanserlerinin birinci muhatabı gastroenterologlardır. Çok önemli. Son zamanlarda ortaya çıkan dışkılama düzensizlikleri, elli yaş ve üzeri olmak, şeker hastası olmak, meme kanseri geçmişine sahip olmak, ailede kolon kanseri öyküsü olmak, sigara içiyor olmak, e, rektal kanama sahibi olmak, dışkılama düzenini son üç ayda bozan kişilerden birisi olmak. Bu tür hastalarda mutlaka kolonoskopiyi düşünmek ve kolonoskopiyi mutlaka gastroenteroloğa yaptırmak şart olduğunu hatırlamanız lazım. E, hocam benim hiçbir şikayetim yok ama yaşım kırk beş. Kolonoskopi yaptırmalıyım. Yaptırmalı mıyım? Dünya Sağlık Örgütü ve gastroenteroloji kılavuzları daha önce averaj risk olarak gördükleri kolon kanseri riskini elli yaşından iki bin on sekizden beri kırk beş yaşa çekti. Daha erken yaşlarda görüyoruz kolon kanserlerini.
Hı hı.
Gastroenteroloji deyince aklınıza kolonoskopi gelmeli. Kolonoskopi denince akla gastroenterolog gelmeli. Kolonoskopi denince akla korku gelmemeli, tedbir gelmeli. Yani kanserden korkun ama kolonoskopiden değil. Bunu bütün elli yaşa gelen, bütün kırk beş yaşa gelen ortalama herkese şikayeti olsun olmasın ifade etmek istiyorum. Çünkü kolon kanseri dünyada en sık görülen üç kanserden biri. Ömrümüzde kolon kanserine yakalanma riskimiz yüzde beş. Bu çok büyük bir rakam bana kalırsa. O yüzden hiçbir şikayet olmadan lütfen kırk beş yaşınıza geldiğinizde bir tarama kolonoskopisi yaptırıp kafanızdan bu ihtimali en azından atmaya çalışın. Kolon kanseri çok önemli. Tedavi edilebilir ama korunabildiğimiz, geri döndürebileceğimiz bir kanser türü olduğu için kıymetli. Biz beyin kanseri taraması yapmıyoruz. Cilt kanseri taraması yapmıyoruz.
Hı hı.
Kolon kanseri çok sık görüldüğü için tıpkı kadınlardaki meme kanseri gibi e, taranma programına bütün e, Dünya e, Sağlık Örgütü ve Gastroenteroloji kılavuzları tarafından alınan bir e, alan. O yüzden kolon kanserini önemseyin. Lütfen bu konuda bir farkındalık oluşturun kendi hayatınızda ve gastroenterologlarla temasa geçin. Çünkü e, gastroenterologlar kolonoskopiyi iyi yapar. Bunu söylemem gerekiyor.
Hı hı.